Telefon. Şöyle bir yapalım. Yine iyi bir kümes kapattım arkadaşlar. 4 tane kuş hariç. 4 tane kuş hariç harbi kuşlar aldık arkadaşlar. Kuşlar gerçekten iyi kuş. Hazır kuşlar var. Teke binmiş kuşlar var. Uçup oynayan kuşlar var. Sonuna kadar garantili kuşlar var arkadaşlar. Bakın. Akşam arkadaşlar 21'de YouTube'da neler var neler. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Neler var neler arkadaşlar. Yavrular var. İyi yavrular içlerinde. Çok hazır kuşlar var. Bir tane kızıl göz gök var arkadaşlar bakın. Bir tane kızıl göz gök var dişi. Kuş harbi harbi kuş yani. Sonra kardeşleri var kuşun. İki tane ala var. Şöyle bir sarı kuyruk var. Beyazlar var. Aleykümselam Cavit abi, hoş geldin. İyi kuşlar aldık Cavit abi. İyi kümes kapattık. Gökala var beyazlardan çıkma. Allah nasip ederse <clears throat> inşallah bu kuşlar akşam canlı da arkadaşlar. İyi hazır kuşlar var. Eyvallah Cavit abi, Allah razı olsun. Aleykümselam Osman abi. Harbi kuşlar aldım arkadaşlar. Bir kümes kapattım, böyle bir şey yok. Öten sarı hazır. Bozak kuyruk var, onun eşi hazır. Kardeşi ortadaki. Gökler var. Kendi kuşlarım. İki tane. İki tane de kendi sarım var arkadaşlar. Dört tane de kendimden atacağım. Osman abi telefonu evde unutup gitmişsin abi la. Kuş almaya gittiydim. Aramışsın abi de. Ha, biraz sonra ararım ben seni. Dumanlı takkalı var. Hazır. Sarı perçemler var. Beyaz hazır. İyi kuşlar var arkadaşlar. Akşam ha bak şu gök şu. Şu var ya çatal kuyruk olan gök. Harbi kuş. Kuşların içinde çok büyük kuşlar var arkadaşlar.
Bak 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 bak, erkeğe görüyor musun? Erkeğe ay maşallah. Tarih yazmaz böyle bir erkeğe. Sarı benekli erkek. Madeyin Eyüp Bozanbaşı arkadaşlar. Bu. Eşi de var cıbalı sarı. İki tane de göküm var kendi kuşum arkadaşlar. Akşam inşallah canlıda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Akşam canlı yayında görüşürüz arkadaşlar.